YouTube'daki ilk videomu çektim. Ee, değerli kardeşim Metehan Durmaz'la beraber videomda bana eşlik etti. Sağ olsun, buradan da ona teşekkürlerimi iletiyorum. Beni yalnız bırakmadı. Videoyu ilk gün atmadık. Birkaç ayarlama yapmamız gerekiyordu. Planlarımız doğrultusunda hareket ediyoruz. Bugün atmak nasip oldu. Virüs var malumunuz, biliyorsunuz, bütün dünyayı esir almış durumda. Virüsten dolayı birkaç yerden özel izinler almamız gerekti. Çekemedik videoyu. Sizler için o izinleri aldık. Düzenli bir şekilde kurallara uyarak o videoyu çektik. Zor oldu, zor şartlar altında yaptık. Ama başardık. Güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bunu, bunun takdiri sizlere kalmış. Beğeni size kalmış. Umarım beğenirsiniz. Küçük adımlarla büyük hedeflere, büyük hayallere ulaşmak istiyorum. İnşallah başaracağım. Arkamda desteklerini eksik etmeyen kardeşlerim, arkadaşlarım, kuzenlerim ve aileme çok teşekkür ediyorum hepsine. Buradan minnetlerimi iletiyorum. Umarım bütün hedeflerimize ulaşacağız. İyi seyirler diliyorum. Esen kalın. Evet arkadaşlar, bugün YouTube'da ilk videoma başlıyorum. Sevgili arkadaşım Metehan Durmaz'la üst direk vurma crossbar challenge yapacağız.
Merhabalar.
Şimdi başlıyoruz videomuza. Başla Metehan. Bok. Gol atmayacağız, direkt vuracağız. Öğretim mi sana?
Ama bu haksız ya. Ben de krampon getirmedim ben ya.
Dostum ben sana vereyim mi sana?
Yok tamam kalsın.
Ama büyülü bunlar, Burak Aslan'a öğret.
Aman tanrım, vurdu, gördünüz mü? Ben gördüm. Çok uzadı bence. Çok uzadı. Aç şurada şurada. Kaçıncı olduğunu izledin mi ya? İzlemedim ki. <laughs> Bugünün challenge'ını kazanan olmayacak. Şimdi değdi de iddia eder. Kamera orada yani.
Sıyırdı, vara gidelim.
Kesinlikle.
Vara gidelim. Defans vardır orada.
Gören kazanır. Oğlum beni hiçbir şekilde yıldıramazsın ya.
Lan o zaman.
<laughs>
Oynamıyorum amına koyayım. Hadi be.
Değseydi var ya kesin oldu.
Öyle yaptım öyle yaptım. Normalde bu kadar yeter. Ver bak. Hazır mısın? Burak Aslan gibi bileklere sahip olmak. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle daha iyi vuruyor lan. Roberto Carlos'ta sol ayak kanat bir şekilde öleceğim ananı.
Ya burası çok yaptım, arkadan gidiyorum vuramıyorum.
Saymam. Saymam.
Saymam dedi değil mi? Bak duydunuz. Duydunuz, saymam dedi.
Benim saymam.
Sabaha kadar oynasa gene atamam.
Söyleyeyim mi? Normal bir erkek beş dakikada elli tane vurmuş.
Bir şey söylemesine gerek yok çünkü challenge'ı kazanan benim.
Abi böyle mi kazan?
Yeter artık.
Ne demiş üstad? Abi inanmıyorum. Siktir geç bir tane vur hele.
Kayıtta mı bu?
Korktun mu?
Yok abi, ayakkabılı olmayacağım.
Ne yani, ben de mi yaptım?
Bunlar Ronaldo'dan aldım.
Ronaldo'ya veren de benim.
Evet.
Bak sana. Sana koydum, dikkat et.
Çekmiyordun. <laughs>
Bırak.
Ya ben vuruyorum vuruyorum.
Al vurun artık ya. Vallahi vurun.
Asıl bokunu yiyeyim, konuşma.
Ben yemedim.
Tamam oraya keselim.
Hazır mısın?
Her zamanki gözümüz ya.
Hazır mısın? Sana verdiğim avanslar fazla.
Öyle mi yap?
Bak.
Ne yersin? Güzel olsun.
Oldu lan, ağlıyor musun? Al kapanıyor.
Ağaçlar çatırdat.
Şaka yapmıştım tabii ki. <laughs>
Yine bir şey. Hadi adam. Ben neysem bu işi yapmayacağım. Baştan baştan.
Bak tane bakın. Sen beni kandırabilirsin ama seyircileri kandıramazsın. Eğer arkadaşlar atarsan Burak Aslan döveceğim.
Eğer atarsan kardeşim bana da
Herkes ağlar. Evet, bu benim uğurlu tokam. Anneannemin dedesi vermişti. Onun için.
Sokadaysa
Ben bir size atamıyorum. Bu challenge burada biter arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere kazandım. Ama yok yani. İlla atacağım diyor. Yani siz beni kandırıyor, arkadaşları kandırıyor ama sizi asla kandıramaz.
Yarrağımı yemeyeceğim, ben onu göstereceğim ha.
Ben, ben seyircilere güveniyorum. Ben izleyenlere güveniyorum.
Mete. Bunda olmuyorsa kutsal ayağa geçtik. Zalim.
Onunla da direğe vuruyordum lan. Ne kadar yetenekliyim ben ya. Abi abi.
Abi sen daha vurma, tamam bırak ben vuracağım.
Niye hile yapıyor?
Konuşma sen zaten kazanacaksın.
Aman tanrım, kıyamet kopacak.
Sana kutsal ayak demedim mi?
Ben kazandıktan sonra bu ne yarar?
dört versus bir. Ya sikerim siktir git amına koydum, ne vuruyorsun lan topa?
Kazandım. Ya.
Abi bize dört versus bir.
Beş oldu beş.
Yok dört.
Ah.
Yok.
Ben atmıyorum artık ya.
Atma artık amına.
Çünkü yendim.
Yok. Yine yine bırak ben yenerim. Orospu çocuğu bilerek değmiyor.
Seninkiler okunmuş değil mi? Buralardan bir Burak Arslan geçti. Hey hey hey. Kanka al bunu dene.
Bir de buradan dene. Al lan benim ayakkabımı giy. Gidersin senin ayakkabını gideceğim.
Topunuzu keserim.
Bakın o ayakla vuramıyor.
Arkadaşlar bugün Metehan'la güzel bir video çektik. Ona ona çok avans verdim.
Aynen.
Avans vermek işe yaramıyormuş bazen. Kardeşim kazandı. Ama ondan rövanşını istiyorum. Bu seferlik olmadı. Kramponları geç çıkarttım. Biraz erken çıkarsaydım, büyülü ayağı kullansaydım işe yarayacaktı da. Bu rövanşı istiyorum dostum.
Aynen sağ ol kardeşim.
Tebrikler. Bu topu da hediye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Galibiyet konuşmasını da yapsın.
Her zamanki gibi yani Burak arkadaşıma teşekkür ederim. Böyle bir videoda bana e, izin verdiği için. Yani amacımız burada sizlere güzel bir video verebilmekti. Yani her şey için teşekkür ederiz. Umarım beğenirsiniz.